Yani
Bir parantez açayım mı? Yani şimdi bir de çok tabii Ankara bir üniversiteler şehri aynı zamanda. Bu üniversitelerin kapatılması meselesi bence bir tekrar gözden geçirilmeli. Şimdi gerekçe olarak belki anlaşılabilir üniversitelerinin yurtlarının depremzedelere ayrılacak olması ama şimdi şöyle geriye doğru bakıyorum. Zaten iki sene bu çocuklar pandemide üniversiteye gitmedi. E, en nihayetinde e, bir şekilde pratik eğitimi olmayan uzaktan eğitim alabilecek bölümler var. En azından onlar bir şekilde belki uzaktan devam edebilir. Yani e, bu tip felaketlerde evet tamam kapatmak bir yöntem olabilir ama biraz işin kolayına kaçmak gibi. Bunun tekrar bir organizasyonunun yapılıp yapılamayacağını düşünmemiz gerekiyor. Birçok şimdi genç insan, şimdi ne yapacak bu insanlar yani? Tabii, tabii. Yani hani e,
Bu, bu bunun şeyi neydi argümanı? Nedeni neydi?
yer.
Yani bu
yurtlar.
Yer, yer, yurtlar.
Covid'de, hayır Covid'de de üniversite yurtları kullanıldı çok yakın tarihte. Acaba bu Covid'den kalan bir tecrübeyle mi uygun
Belki belki
Karantina olarak
bulundu?
yerel yerel idarelerle bu çözülebilir.
kullanıldı.
Bugün çünkü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da zannediyorum dedi ki biz bütün öğrencileri şehrimizde barındırabiliriz. Yani yurtları yine depremzedelere açalım. Biz çocukların barınmasını alabiliriz. Üniversiteleri açalım. Yani tek tek belki İstanbul'da da İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu organize edebilir. Yani şimdi burada merkezi iktidar ve yerel yönetimler, deprem bölgesine gittiğimizde Ertuğrul abi de bunun altını çizmişti. Çok önemli. Koordinasyon seviyesini biraz biraz daha arttırması gerekiyor. Yani çünkü bu işin hakikaten siyaseti yok. En azından belki bu dokuz günde o istediğimiz birlikteliği sağlayamadık ama bundan sonrası için yaraların sarılması noktasında herkes o siyasi kimliklerini, şapkalarını bir kenara bırakıp bir arada hareket etmek zorunda. Yoksa gerçekten hani daha zor kalkacağız altından. Tabii ki kalkacağız ama daha zor olacak her şey.
Bu arada Cumhurbaşkanı açıkladı.
Denizciğim seni ö, ö, özür dilerim efendim.
Bir
Bu şeyi de söylemek istiyorum. Yine e, sana inat olsun diye konuyu seçime getireceğim.
Evet, bugün bir farkındayım yani.
E, bu e, şeylerin e, yüksek öğretimin devam etmemesi seçimlerde de bir etkisi var galiba, değil mi? Yer değiştirme ve oy kullanma meselesi.
E, eğer dönmezlerse zaten öğrenciler nüfusa kayıtlı oldukları yerde kullanacaklar.
Onları alabiliyorlar e, Oğuz abi.
Onu topluyorlar.
Çok zor değil. Tabii.
Hayır ayrı da yani e,
Yani burada bir problem yok değil mi?
Yok.
yok. Hayır.
Yok, yok, yok. Peki.
Tam tersi yani seçim eğer açmazsa üniversiteyi o gençler seçim bölgesinde olacaklar.
Deprem seçimin yapılabilmesini engelliyor.
Aksi halde muhalefet, evet o aksi halde muhalefet onları otobüslerle seçim şey nüfusa kayıtlı oldukları yerlere taşınmayı planlıyordu.
Bu seçim yapılır bence.
Genç nesil muhale, genç neslin oyunu muhalefete gideceği yolunda bir algı ya da ön bilgi vardı.